Bugünkü videoma hoş geldiniz. İkinci videom oluyor bu bugün. Evet. Neyse videomuza geçelim. Bugün en komik Poppy Playtime animasyonları izleyeceğiz. Ama tabii bir tane açık buldum. Animasyon buldum.
Nereden geldim buraya ya? Buradan bir kurtulayım. Bir daha bilmediğim işlere girersem şerefsizim. Zaten ne demişler? İnsanın başına ne gelirse meraktan gelirmiş. Her boka atlayacağına otursan oturduğun yerde. Yok yok, rahat battı resmen. Buradan kurtulmam lazım. Buradan kurtulmam lazım. Merhaba, bu bir uyarı mesajıdır. Bu mesajı dinliyorsanız dönüşü olmayan bir yola girmek üzeresiniz demektir. İzinsiz girdiğiniz bu fabrikayı acilen terk etmelisiniz. Lan kapıda kocaman canavar var. Ben de biliyorum terk etmem gerektiğini. Ama nasıl gideceğim? Çıkış nerede? Çıkış? Ananı avradını. Havalandırma. Havalandırmadan kaçmam lazım. Oh be. Buraya da giremez herhalde. Burada hem biraz dinlenirim hem de kaçış planı yaparım. Ulan karnımın acıkmayacağını bilsem burada yaşarım bile ama neyse. Yok ebesinin nikahı. O cüsseyle buraya nasıl girdin lan? Ay ben şansımı s**eyim ya. Canavarın da esneğine denk geldik. Yok mu etrafta bir silah falan şunu kafasına sıksam? Bu neymiş? Ulan insan şuraya sopa mopa bir şey koyar ya. Ne yapayım ben eli? Canavarın gırtlağına elimi sokarak mı öldüreceğim? Neyse. Anam ki. Ulan nasıl da sessiz sedasız geliyor. Ninja sanki pezevenk. Bu el herhalde kapıları açmaya yarıyor. Açıl, açıl. Lan canavar geliyor, açılsana. Fabrika fabrika değil, labirent resmen. Nereden girsem yeni bir kapı açılıyor ya. Çıkışı bir türlü bulamadık arkadaş. İnsan şuralara çıkış tabelası bir şey koyar. Lan kesin bu oyuncakta da bir numara var ama hadi hayırlısı.
Kutumu açtığın için teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Anne konukları sevmez.
Sus sus sus.
Hadi çabuk beni takip et.
Emin misin? Aa, doğru yol canavarlardan daha kötü, canavarlardan daha kötü.
Sanırım izimizi kaybettirdik.
Sen nefesini tutmakta gerçekten iyisin.
Hayır, ben cansız bir oyuncak bebeğim. Hayatta kalmak için oksijene ihtiyacım yok.
Ha, doğru. Neyse onun... E...
Gittiğini ama yakında döneceğini mi düşünüyorsun?
Annen neden benim peşimde?
O buranın koruyucularından biri ve sen izinsiz giriyorsun.
Üzgünüm.
Evet, şimdi beni cam kafesimden serbest bıraktığına göre.
Sana bir iyilik yaptığımı sandım.
İnan bana dostum, ne yaptığın umurumda bile değil. Asıl konu Huggy Wuggy'nin çukura düşmesi. Ve onun sebebi de sensin. Annen de çıldırdı.
E, tamam, ona lütfen anne demeyi keser misin? Bu çok ürkütücü. Gerçek adı ne?
Kissy Missy.
Kesinlikle bu daha kötü.
Hadi devam etmeliyiz.
Hey bekle. Sadece yardım etmeye çalışıyordum. Bir oyuncakla ilgili bir mesaj aldım. Yenilik kanadının içinde kapana kısılmış yapımcılar.
Ne? Hayattalar mı?
Sanırım hala hayattalar. Bana bir tane V H S kaseti bırakmışlar. Neyse, çiçeği bulmamı istiyorlar.
Neden sen?
Ben açıkça onların tanıdığı en cesur, en havalı, en sert adamım.
Ah, hadi ama.
Başka bir yapışkan el. İyi buldum.
O bir silah.
Doğru aslında ucuz plastik eldivenli silah ya da öyle bir şey ama ucuz. Kesinlikle ucuz.
O kapıya girebilmek için ona ihtiyacımız var. Onu açmak için iki elinle kullan. Acele et, Kissy Missy her yerde olabilir.
<laughs> Yapma, onun için endişelen bence. Oh.
Anne, hayır.
Yardım et, yardım.
Elindekini kullan.
E, tamam ha. İşe yaramıyor.
Oh, hayır, seni salak, silah olarak kullan. Bir şeyler fırlat ona. Hemen hadi. Cabbar kaç.
E, tamam mavi, e, kırmızı. E, hadi ama.
Hey, kapanmadan çabuk gir. Hadi. Aa, hadi hadi. Gir gir.
E, tamam kapat.
Şimdi diğerlerini bul, onları buradan kurtar.
Hayır.
Papi! Artık geri dönemem ve oyuncak üreticilerini buradan kurtarmak zorundayım. Oh, bu çılgın bir oyuncak fabrikası için oldukça fazla güvenlik kamerası. Kesinlikle. Belki de Kissy Missy beni buradan izliyordu. Bundan sonra yürürken daha dikkatli olmalıyım. Bu kameralar binanın her yerinde.
Ben tekrardan merhabalar oyun yapımcıları. Kesinlikle herkesin yeni favorisi olacak bu oyun Huggy Wuggy. Evet, doğru duydunuz, Huggy Wuggy. Huggy Wuggy'ye sarıl. Bu doğru. Huggy Wuggy çok yumuşak ve sevimlidir. Her çocuğun kalbini buğulu hissettirir. Hey, hala orada mı duruyorsun? Hadi sen de bu uyumlu aileye katıl. Huggy Wuggy sarılmak, Kissy Missy ise öpmek için yapılmıştır. Bu ikisinin size her şey vereceğinden emin olabilirsiniz. Bir bir iyi geceler.
E, pekala, bu rahatsız ediciydi. Bekle. Orası Huggy Wuggy'nin düştüğü yer. O hala hayatta olamaz. Uh, hareket dedektörü sadece buhar tarafından tetikleniyor. Hmm, şimdi o yapımcıları aramaya devam etmeliyim.
Arkadaşlar çok güzel.
Dostum, burada gezmek imkansız gibi bir şey. Bilirsin aslında, yememesi ve ölümcül vuruşlar yapmadığını düşünürsek Kissy Missy biraz tatlıymış gibi düşünüyorum. Oo. Hayır, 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 hayır. İki Kissy Missy sorun yok, dost olabiliriz. Boş versene, sadece acı çektirme.
Vay, merhaba Cabbar. Hani korkmuyordun sen?
E, Papi, Papi hayattasın.
Zar zor.
Nasıl kaçtın?
Hey, o burada. Zamanımız az, hadi. Ah, kilitli.
E, bunun bir tür tuzak olmadığından emin misin? Ya da kapı el iziyle açılıyordur. Şey ya da sihirli gözle, belki de yapboz, belki de başka bir sistem olabilir.
Hayır, sadece kilidi yok.
Hayır.
Pekala.
İçin iyi miyiz?
Havalandırmadan gitmek değil mi?
Ya da annem bizi tutana kadar burada beklemek eğlenceli olurdu.
Ha ha.
Cidden dostum, insanların nasıl göründüğünü hep merak etmişimdir. Yoksa sen bir dolgu musun? Ha?
Ha, yazık sana var ya. Dış dünyayı özlüyorum.
O zaman havalandırmadan hızlı bir şekilde tarama yapalım. Belki özgür oluruz. Sahip olduğum güncelleme yaklaşık altmış yıllık.
Halledeceğim. Aşağıda bir şey hareket ediyor. Kissy Missy'den kurtulduğunu sanıyordum.
Ben öldürmem. O benim ebeveynim, öyle bir şey yapamam dostum, anlıyor musun?
Hem pekala, peki annem beni öldürmeye çalışsaydı anneni öldürür müydün peki?
Bir köpek isteyip almasa bile Kissy Missy'yi asla öldürmezdim. O sadece Huggy Wuggy'yi çukura düşürdüğün için sana birazcık sinirli olabilir.
Bence o hala hayatta.
Aşağısı temiz görünüyor. Bana güveniyor musun?